Mila, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Oo, yine bir boya işi değil mi? Duvarlar kirlendi, temizlensin biraz. Ela neden ağlıyor? Ela da mı yapmak istiyor? Ela. Neredesin? Yakaladım seni. Gel sen de yap, gel. Gel. Gel da. Boya bakalım. Öğrendin mi yapmayı? Çok güzel boyuyorsun. Aferin sana. Artık duvarları kirletmiyoruz.
Anne bu değil mi?
Evet, gri. Kolay gelsin Ela.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim demen gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Biz boyamıza devam edelim değil mi? Boyamızı yapıp bitirelim.